Şimdi ustadlarım bu güzellemeyi hangi arkadaşlarımıza?
Efendim eğer kabul ederseniz, evet İhsan Usta.
Nuri ile evet. Biri de Ahmet.
Poyrazoğlu'na, çırağıyla yani.
He. Nuri Çırağı ile Poyrazoğlu.
Evet, şimdi Nuri Çırağı ile Ahmet Poyrazoğlu şöyle bir güzelleme yapsınlar.
Ben mi açıyorum ayağı?
Evet, siz açıyorsunuz.
Ben o yara konak olsam, konağında bir gün kalsam. Kına diye yaksa beni, tırnağında bir gün kalsam. Kına diye yaksa beni, tırnağında bir gün kalsam.
İnci olsam gerdanına, inci olsam gerdanında, bu hağında bir gün kalsam. Beni oynatsan elinde, parmağında bir gün kalsam. Beni oynatsa elinde, parmağında bir gün kalsam. Bir gün kalsam, bir gün kalsam, parmağında bir gün kalsam.
Kulağında bir altın.
Evlerinin önü tepe, yağmur yağar sepe sepe. Olaydım altın küpe, olsaydım sırça küpe, kulağında bir gün kalsam. Olsaydım sırça küpe, kulağında bir gün kalsam.
Bir baksam ela gözüne, hayran olmuşam yüzüne. Başımı koysam dizine, ayağında bir gün kalsam. Başımı koysam dizine, ayağında bir gün kalsam. Bir gün kalsam, bir gün kalsam, ayağında bir gün kalsam.
Dalsam Poyrazoğlu dalsam, o yardan kısmetim alsam, domur domur bir ter olsam, yanağında bir gün kalsam, domur domur bir ter olsam, yanağında bir gün kalsam.
Çırağının hevesine, baksan gönlümün sesine, çıksam yarın yaylasına, odağında bir gün kalsam, yarla çıksam yaylasına, oymağında bir gün kalsam, bir gün kalsam, bir gün kalsam, oymağında bir gün kalsam.
Efendim dilinize sağlık. Elinize sağlık, sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun.
İşte güzelleme yaylasından, oymağından, tırnağından, bukağından, yanağından ve hatta dudağının güzelliğinden, yarının sevgilisinden gönül duygusunu birleştirdi.
Konağından.
Bunun ikisi de Emrah diyarından. Birisi Ercişli Emrah, birisi Erzurumlu Emrah diyarından. Aşık Nuri Çırağı Erzurumlu, Ahmet Poyrazoğlu Ercişli.